Az gelsin. Bizimkilerini hala öldürüyorlar mı? <coughs> Benim öldüğüm hangar hangisiydi ya? Onu. Da da da. Havada patladı bomba. Vay anasını. Oğlum adam benimle oyun mu oynuyor ya? Neyse onu boş ver. Aa, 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 aa. Adam arkadan beni indirdi. Oha. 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 Ben yine şuraya gideyim. Orası iyi ya. Mehmet Ali Kral 01 salak. Manyak ya. Mini mini bir kuş söylüyor. Salak. Adam yan tarafımdan benim. Oğlum adam nerede? Adam nerede? Bir numara beni kurtarsana. Mehmet Ali Rıza. Mehmet Ali Kral. Kurtar beni. Mehmet Ali Kral. Mehmet Ali Kral. Gerizekalı. Salak.
Sen bize mi diyorsun? Ben de Afrikaların yanına hoplayayım da onları öldüreyim. Yoksa abi adam ölmüyor ki. Ha. Elinde bir de kötü silah var. Oradan inen falan olursa direkt tak tak. Pıt pıt olacaklar. Pıt pıt pıt.
Ben seni severim, sana yemin ederim.
İnan anlaşılan yok. 2 numara ne haber?
Severim, sana yeni dönerim. Yemin ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Neden hiç durmadan şey geliyor? Onun. Abi özür abi.
Sen benim.
Abi nereden sıktığını bilmiyorum ama çok fena sıkıyorsun. O yüzden ben topuk. O adam mı bana mı öyle geldi ya? Adam. Adam var, adam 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 adam. Aha buraya da adam girmiş oradan. Oradan girmiş, buradan çıkmış, oradan girmiş, oradan o oradan yani bu. Adam değilmiş lan o. Ben en üst katına çıkayım da adamları avlamaya çalışayım. Aha adam oradaymış. Öyle M4'te sıkan. Yalnız bir tanesi bile denk gelmedi. Of of üf. Ayak. Her nane var şu an yanımda. Abi sen nasıl buraya hopluyorsun? Oradan beni öldürüyorsun. Oraya geliyorsun. Arkalıyorsun, bilmem ne yapıyorsun ya. Manyak ya.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Sana arkasından gelirim. Akşam geri döndüğümde
Sen benim üzümlü kekim, ben senin nerelere gideyim. Benim üzümlü kekim, ben senin nerelere gideyim. Benim kötü benim diyecektim. Adam arkamda.
Adam arkada. Bu tarafa gel, bu tarafa. Salak. Neyse bu el bitti. Buga girdim. Mehmet Ali Kıran. Bir leş var. Salak ya. Bir el işe girelim. Hangar. Sonra yine savaş gireceğim. Salak ya. Arenadan oyunu başla. 50'lik var. Manyak bir tane. 75'lik mi? Umarım adamlar kafayı çıkarır. Çıkardı, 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 çıkardı. Ya adam bir çıkarıyor bir koyuyor. Adam da akıl mantık var ya. Bak bu sefer de çıkarmıyor. Ben çıkarıyorum o çıkarıyor. Ben çıkarmıyorum o da çıkarmıyor. Nasıl bir mantık artık. Abi adam yere yattığım halde öldürüyor. Oha. Yağız Alperen bir tane adam işte, hangisiyse ben nereden bileyim ya. Adam orada, adam orada, adam orada, adam orada, adam orada. Ana onu öldürmüşüm. Oha. İki headshot yedi ve ölmedi vay anası. Ederim bak abi böyle. Abi leşlerimi çalıp durmayın ya. Şaka gibi ya. Herkes benim leşimi çalıyor ya. Edeceğim ya. Allah Allah ya. Adamlara baksana ya. Şimdi 2 numara sen ne oldun? Diye kalacak. Ya abi ya. Şu silahı hiç sevmem ya. Sıfır. Sevmek yüzde oranı sıfır.
Adamlar çıktığı yere bak ya. Spider gibi ya. Adamlar Spider-Man gibi. Yemin ederim bir tane ben adam varmış gibi tek bana sıkıyorlar. Sinir oluyorum ben de. Gıcıklar sinir oluyor. Ha, orada adam geldi. Şimdi ne nane yiyeceğiz? Bizimkiler orada ölecek, geri gelecek. Onu yenisini öldürdü zannettim. Ölmüş o da. Onu merhaba Kör Necati diyeceğim, adam beni öldürdü. Kör Necati ya o da. Salak. Ben adamlar köşeye geçiyorum. Adam beni ruhundan haberi yok. Oraya geçtim ruhundan. Benim burada ne işim var? Salak mısın sen kardeş? Oo. Neredeyse öldürüleceğim ha şimdi. Tır tır ese tak tak. Na. Na. Mama. Şimdi öldürdüğümüze göre. Bir tane adam geliyor, bir tane adam geliyor. Bam bam. Ne yere yatıyorsun? Ne yere yatıyorsun? Ne yere yatıyorsun? Ne yere yatıyorsun? Ayakta dursana. Adamı sinir etme. 2 saniyede adamı sinir ediyorlar ya. Büyük başarı. Yemin ediyorum büyük başarı. Adam daha hangi silahta ya? Ben daha kaçıncı silahta olduğumu bile bilmiyorum. 5. silahtaymışım. Şimdi biliyorum. Oh be. Sen ne yapıyorsun kardeş? Sen ne yapıyorsun? Hangi gerçek mi bot mu bilmiyorum ama tam bir salak yani, orası belli. Abi adam beni havada öldürüyor. Şu kırmızı hiç durmadan yere yatıyor ya. Ben de onun orasına sinir oluyorum işte. O adam yere yatması bir onun ederim de ben. Yere yatıp duruyor. Yere yatıyor ya. Salaklar adam şurada. Merhaba kardeş. Adam beni çok güzel merhabaladı. Daha 7. silahtayım ya. 7. 7. Daha 7 ya. Daha 7 ya. Adamlar 11 11 ya. 11 11 ya. Adam durumu eşitlemiş de bizim haberimiz yok sanki. Ay. Adam benim kafayı çok güzel çaktı ya Pompi. Ay Pompi demişim bir şey. Karı. Karı 98. İşte bizim 2 numara çakamıyor çünkü beceriksiz. Salak. Abi bak arkalayıp durma.
Adamın asabını bozuyor. Gıcık ya. Ne şimdi ben sizi arkalasam bir şeyler diyeceksiniz. Ben demeyeyim onları. Kötü bir şey çünkü. Bak arkalayıp duruyor ya. Bak arkalayıp duruyor ya. Eh böyle oldu değil mi? Çok güzel oldu ya. İçimde. Gıcığa sinir oluyordum ya. Hiç durmadan arkalıyordu ya. Şimdi dün önden mi geliyor? Ne yiyor mu? Daha demin neden yemiyordu? Daha demin neden yemiyordu? Elinde şey var mı yiyor şey. Merhaba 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 merhaba. Sen de öyle. Oo bizim manyak herif. Elde tavayı almış bile. Bir numara bizim. Dördüncü sezonun Fatih olan manyak. Elde tavayı eline almış bile. Baba adamı nasıl kovalıyor? Adamı nasıl kovalıyor? Ay ya. Esin. Esin kardeş. Güzel oynuyormuşsun. Esin kardeş. Yine aynısını girelim ya. Bu da çok tepiyor. Bu da çok tepiyor ya. Bu da çok tepiyor ya. Ben neredeki sıkıyorum? Neredeki beni öldürüyor? Saçmalığa bakar mısın ya? Merhaba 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 merhaba. Adam ben çok güzel merhaba alıyor. Bunlar kaç seviye kardeş? Büyük ihtimal var bir 20, ay 20 demişim 30. 30 40 ne ya? 75 falan var şu adam. Ama öldü şimdi. Bak. Oğlum bizim adam buga mı girmiş? Şu giden sarı çantalı. Adam arkasında sanki turbo var ha. O derece hızlı gidiyor çünkü. Nasıl bir şeyse hızlı gidiyorsa.
Abi bak arkalayıp durma. Arkaya dönüyorum. Silahın mermisi bitiyor. Öne bakıyorum. Bu sefer önden adam geliyor. Benim leşimi çalıyor. Her ne işliyor abi bunlar ya. Bu ne ya? Bizim takım berbat. Berbat ötesi. Adam her yerden. Ben o değilim. Ben onlardan değilim abi. Abi ben onlardan değilim diyecektim de. Bekle lan. Orada bekle. Orada sadece orada bekle. Sadece bu. Oğlum ne ara 9. silah geçtin lan? Lan ne ara lan? Şimdi seni öldürmedim ben. Abi bak felaket kötü bir çaldın. Hangisi çaldı onu? İki asistim var ya. Acayip pis çalıyorlar. Hele bir tanesi var ya. Ona zırlamın gıcık oluyorum şu iki numara. Güntekin'e gıcık oluyorum. Acayip pis kötü leş çalıyor kardeşimiz. Leş çalma da birinci galiba sırada. Leş çalma sırasında birinci galiba ya kardeşimiz. Bakar mısın abi? Ben daha birinci sıradayım. Adamlar 12. sırada falan ya. Saçmana bak abi. Abi adama bakar mısın? Adam 15. silah geçti ya. Saçmalık ya. Saçmalığın önüne giden hem de. Abi bak arkalayıp durmayın. Arkacılar bir yere görüşeceğiz sizle arkacılar. Oh be, bizimki en azından birisine yaklaşabiliyor. Ağırdan ağırdan. Bak abi adamın geldiği yere bakar mısın ya? Şaka gibi ya, şaka gibi ya. Adam ilk başta boss zannediyor. Bakıyorum. Adamın silahın mermilerden o neredeyse 33 mermi sıkıyor. Bir tanesi bile denk gelmiyor ya. Şaka gibi ya. Sinir oldum ya. Merhaba merhaba merhaba. Baksana abi. Adam denk gelse bile ölmüyor. Adam ne biçim vurdum orada. Hatta o şeyin üstüne çıkan adama ben ayı gibi vurdum. Aa şimdi de kaçıyor. Bir numara Arda şey yapan. <sighs> Salak ya. Sinir oldum adama. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup bir de like atıp bir 3000 veya 5000 arası like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bir de yorum yapmayı, ben yorum demişim. Bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.